Ne oluyor lan? Depoda benzin yok abi, çatlaktan sızmış. Ne? Ne? Zaten o benzin de bizim benzinimizmiş. Öyle mi? Depoda çatlak vardı ya. Baksın. İşte o çatlaktan sızı vermiş. Onların bahçesinden çıkı vermiş. <laughs> dur, dur Hasan abi. Kendine gel abi. Abi ne oluyor? <laughs> ah Hasan abi. Hasan. adına... ...Bize karşı yaptığınız her şey için... ...Yani... ...Ne bileyim ben nasıl söyleyeyim de... ...Diyemiyorum ki alın şunu. <laughs> Mesela, ...Şey ettiniz... ...Yani... ...Zahmet ettiniz... bize, ...Bizi mahcup ettiniz... <laughs> ...Şiir gibi bir şey... <gülüyor> <gülüyor> Sen ne yapıyorsun orada? Adettir. Gidenin arkasından su dökülür. <laughs> biz bir yere gitmiyoruz ki. Deli misin kız? Biz seni bırakıp... ...Bütün bu insanları bırakıp... ...Nereye gideriz? Başka mahallede yaşayabilir miyiz biz? <laughs> Aha bu iki namussuz! Bu iki ahlaksız yok mu? Beş para etmeyen evlerini sattılar, bir buçuk milyona bağ benzin çıkıyor diye! Aha bu ikisi iş! Işte. Namussuzlar! Bir depo dolusu benzini mi alakladı bunlar? Hani senin benzinin yoktu? İmza verdin ya belediyecilere! Doğru mu hanımefendinin söyledikleri? Dahası da var, millet satın alacak bir gram peynir bulamazken... ...bir depo dolusu peynir istifledi bu adi adam! Yalan komiser bey, çoluk çocuğu yiyeceğini koydu mudu, onu zannediyor bu! Zavallı mahalleli soğuktan tir tir titrerken varil varil gazları sakladığında yan mı? Yalan, iftira ediyor! Ya bizim Bodrum'daki çimentolar? Yetmedi mi yaptığın kötülükler bu iyi insanlar? ...Kızın olduğuma utanıyor. <laughs> böyle olsun istemezdik. Öylesi iyi oldu. Bu sizin. Bir milyon var içinde. Bizim ev 500 bin liraydı. Biz aldık onu. bir dakika! Bir dakika bir, dakikalar, bir dakika! Buralarda bir yerde ucuz benzin varmış, nerede? <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>